Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda yirmi beş kupanın sezon ödülünü toplayacağım. Görmüş olduğunuz gibi bütün savaşçılardan azı çoklu verim almışım ki zaten hemen hemen hepsinden aynı şeyi almışım. iki yüz yirmi aldıklarım, iki yüz kırk aldıklarım var. Genelde iki yüz falan almışım. yedi bin yüz altmış yıldız puanıyla gerçekten güzel bir yıldız puanı gelmiş oldu. Topluyorum diyorum ve mis gibi kırk dört bin iki yüz altmış üç yıldız puanım olmuş oldu. Yani beş bin sekiz yüz civarında yıldız puanı sonra Altın Bek Crow bize. Lan markete getirdiniz mi lan? Aha! Aa, Crow'un yıldız gücü. Altın mecha bu. Sen almayacağım ama öbürünü alacağım. Aa, ne? Şu primo güzel. Ama şunu açalım. Buradan bir yıldız gücü mü? Yok. Buradan bunu alalım ama. Nice. Crow'un bu yıldız gücü mü daha etkili, diğeri mi daha etkili ya? Ben çok fazla ikisi arasında seçim yapmadım. Neyse. Bu arada kupam da yirmi üç bin yüz elli kupaya düşmüş. Yani yaklaşık iki bin kupa kaybetmişim. iki bin civarında. iki bin bin dokuz yüz elli civarında kupa kaybetmişim. Çok da sıkıntı değil. Sıralamada mıyım şu an? Bakıyorum. Yani yüz kırk ikilerdeyim hemen hemen. İyi tamam. Devam ki. Madem bunun yıldız gücünü aldık abi. Güvenlik merkezinde bir şamar challenge yaparım. Valla dün videoyu çektim arkadaşlar. Videodan sonra oynamadım çünkü dediğim gibi birazcık yorulmuştum. Dinleneyim dedim, böyle birazcık kendime geldim. Ha, Genie! Bakalım Genie Pro'su musun? Genie ama oraya gidersen olmaz reis ya. Millet şimdi buraya toplanacak. Kardeş. Lan başın iyisin kardeş. Lan oğlum nereye gittin? Frank! Selamun aleyküm. Adım Azrail. Hayır ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim be. Ya Genie... Neyse söylenmeyeceğim Genie kardeşim. Herkesin bir tarzı var. O da kendi kendine salakta takılıyor. Yani nasıl ama aşağıdaki Rico'yla e, şeyin girişi çok güzel değil miydi? Selamun aleyküm birader diye girmediler mi? O sıkarak giriyor, o arkadan bir şeyler yapıyor falan. Ortalık gerçekten çok karışıktı. Bu arada bir yerde ya bu, bu takıma var ya ben kastırdım resmen ya. Adamsın lan Genie. Genie şunu da bir çeksene Genie. Ama bizi araya alıyorsunuz. Arkadaşlar bizi araya almayın. Biz gayet masum, tatlı bir çiftiz ya. Ha, kaçabilirim güzel. Ama saklanabilir miyim bilemiyorum. Şimdi. O ay bana gelmesin. Niye ölmedin ki sen? Şimdi öldün. Aga be, masum acılar içerisinde. Gel bakalım. Şu beşlik takım çok sıkıntı ya. Bu neymiş böyle ya? Kardeşler siz orada öyle duruyorsunuz ama olmaz olmaz. Olmaz. Aynen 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 aynen. Aynen onu bir çözmemiz lazım arkadaşlar.
Dur lan, öldüreceğim oğlum. Valla en azından kupa alalım be başkan. Bu da bir şeydir. Reis ölme ha. Ölme ha. Adamsın. Lan o doğdu. O ölecek ya. El Primo oyna. Çekme El Primo'yu. Hah güzel. Aynen. Bravo. Bravo. Bravo aslan parçası. Riv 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 riv. Öldürsün artık da yeter yani. Güldük eğlendik. Güzel. Yani sezona fena bir başlangıç değil. Beğendim. Hoşuma gitti. Ama Cinicim senden birazcık müsaade isteyeceğim. Tarzım çok uymuyor çünkü. Hayır sorun sende değil, bende kesinlikle. Ben birazcık agresif bir oyuncuyum. Yani böyle şey seviyorum yani. Hareket seviyorum. Anladın mı? Bu bana göre değil. Evet, Mortis hırkız geldi. Gel bakayım. Sorry noob. İsmi de güzelmiş bu arada. Ha, ne oldu? Aa öldüm lan. Oğlum. Aa öldük lan. Aga be. Ya var ya. Niye öldük biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. Çünkü Crow'un canının az olduğunu ben yani hiç düşünmeden fütursuzca oynuyorum. Genelde hani yüksek canlı savaşçılarla oynadım da son zamanlarda. Bull gibi, Jackie gibi vesaire. Onun etkisi var galiba. Evet doğru. üç, üç K canı var zaten. üç tane vursa ölüyorsun lan. O yüzden sosyal mesafemizi korumamız lazım. Bir de ısınmadım arkadaşlar şu an. Bak mesela bu hatalı bir hamle. Bunu soloda sakın yapmayın ha. Burada eğer bir kutu görürseniz ee, almayın. Direkt oradan çıkıp adamı darlamanız lazım arkadaşlar. Ben şu an duoda diye yaptım onu. Çünkü ölme ihtimaliniz yüksek. Ölürseniz lan niye böyle oldun kardeşim ya falan yapmayın. Ay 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 öldü lan. Bula baksana, tam bir çalı gamer. Bir de dediğim gibi bu, bugün ilk oyunlarım. Sezonun başı bir de. Herkes zaten hızlı biliyorsunuz. Sezonun başında ve sezonunda herkes böyle gayet hızlı, atarlı, çok kupa kasacağım falan filan modunda olduğu için. O ne lan öyle? Öyle çalından ne çıktı? Atarlı herkes. O yüzden kusura bakma böyle çok böyle inanılmaz standartta oynadığım böyle ultra verimli gibi oynayamazsam o yüzden kusura bakmayın. Gel bakalım buraya kardeş. Oğlum nereye saklandın lan? Şu köşeye mi girdin? Oğlum. Lan oğlum oraya nasıl gitmedi lan mermim? Bak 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 nasıl Daryl. Çok iyi. Ama arkadaşlar bakın yanlışlıkla ultim dolarsa bak beş tane de enerjim var. Kötü değil. Kötü değil. Şu beş enerjimi birazcık arttırırsa şöyle de ultimi doldurursam arkadaşlar. Üstüne şöyle de yaparsam bak tam yılan. Yani aslında bunun oynanış tarzı bu abi. Hiç ben bu işine hani erkekliğe gerek yok. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. O Daryl takımına ben ayar oldum. Aa yanında da usta varmış. Lan Fuat ne yapıyorsun? yirmi altı bin kupa yapmışsın.
Usta. Allahu Ekber. Dur. Fuat da bu arada yirmi altı kupa yapmış ya. Ona da helal olsun. Adam iyi kasmış yani. Şöyle bir vurduk muydu? Bayılttık mıydı? Lan oğlum. Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Onu al, onu al. O şey basacak. Basma! Basma onu! Basma lan oğlum! Basma onu lan. Bir ultim dolmadı ya. Nasıl ama yılan gaming. Oğlum daracık alanda kaç takım vardı lan öyle. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan var ya fişeksiniz ha. Best duo. Nasıl? Gel bakalım best duo. Düdüdüt düdüdüt. Hop hop. Yediniz ama. Sen de şunu şuradan bir Allah cezanı vermiyor. Dur oğlum dur ya. Onu darlarsak aslında iş yapardı biliyor musun reisim be. Lan o sen nasıl vurdun oğlum oradan bana? Bekle. Hop şaka yaptım. Hop şaka yaptım. Sen de vursan reis be. Hani elimiz armut toplamasın bizim de. Ah. Ah gel bakayım buraya, tamam. Güzel bak. Adamsın lan Julian. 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 Adamsın lan Julian. Sen bu işi biliyorsun ha. Tam bir Leon oyuncusu. Pro Skills. Leon. Ne oradan deneyecek? Bak şimdi. Hop hop. Şuraya çok baitledim. Bu arada beni biraz baitledi oraya ama dur bakalım. Yiyorduk az daha. Nereye gittin lan? Aa, Jolt check out my... Ha, orada o enerji çalıyor. beş tanesi olmuş. Sen buradan çıkacaksın ha. Kesin çıkarsın. Bak şu an çıkmaktasın. Çıkıyorsun. Ve çıktın bak. O ona gelme oğlum. Koltuğu baitle, koltuğu baitle, koltuğu baitle. Reis koltuğu niye baitlemiyorsun ya? Koltuğu baitleseydin keşke de o da olurdu neyse ya. El Primo ne yapıyorsun lan? Oğlum gel, on ikimiz var lan. Gel lan uğraştırma lan, şunu da basayım da boşa gitmesin aksesuarım. Nice lan, adamsın Leon, gel beraber gidelim, sen oynuyorsun bu oyunu. Pam teyze gel bak ortaya girelim. Ortanın hakim olalım. Abi ortaya almadığımız sürece bu iş olmaz ama şu an ortaya çok fazla kişi gelecek ya.
Pam teyze. Ortaya alırsak eğer mutlu olacağız. Adamsın Pam teyze. Çok iyi Pam teyze. Teyze çok iyisin teyze. Oraları alırsak var ya inanılmaz mutlu olacağız ha. Lan az önceki bir takım mısınız lan yoksa? Oğlum altı tanem var. Şu an an itibariyle yedim olacak. Arkadaşlar bakın tehlike arz etmekteyim. Bakın tehlike arz etmekteyim. Bak tehlike arz etmekteyim. yedi tanem var. Bak o da öldü. Hepiniz bayılacaksınız. Uykunuz gelmiş olabilir. Hop şaka yaptım. Bak bir daha yedin. Ölüyorsun. Ölmektesin. Öle yazdın. Öleceksin. Sen de bir öl bakayım. Arkadaşlar siz bir bayılın. Yine unutuyorum canının az olduğunu. Vallahi hep unutuyorum ya. Nasıl puşluyorum? Bir canavar diye puşladım ama. Reis, ben gelirsem onlar bitti ya. Yukarıda bu arada herhalde şey takımı yaşıyor ya. Şu an. Dynamite takım. Bak ya. Bu takım yaşıyormuş abi. Dynamite ölmüş. Dynamite. Bayılmışsın Dynamite. Gel lan buraya, kaçamazsın. Şimdi bu takıma güzel iki yüz I Q oynamamız lazım. Aa o ölmüş, iyi Allah'tan ölmüş. Çok güzel. Bismillah. Güzel, tamam, tatlı. Tatlı. Pam'ımızın on tanesi var. Pam teyze. Böyle acı çektirerek. Satıyordum az daha Pam teyze az önce. Özür dilerim Pam teyze. İşi biliyorsun ha. Bu arada Pam biliyorum. Sadece esprisine diyorum. Aa adamın ismi Spam L üç. Saks. Saks Spam. Değişik. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle sandığımızı da bir açalım. Dıt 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 dıt. Evet. Bu sezonda kupa kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Zaten videolarını sizlere getirmeye çalışacağım. Ayrıca canlı yayınlarda da kupa kasıyorum ben. Aşağıda non-live linkim var. Orada hemen hemen her gün yayındayım. Orada takip ederseniz canlı yayınlarda daha fazla maçımı izleyebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında aşağıdaki butondan kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.